Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Süpermarket Simülatör'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün en son ne yapmıştık? Evet, kahveyle çayımızı almıştık ve dükkan açacaktık. Buzdolabımız olmadığı için ve paramız olmadığı için diğer ürünleri alamamıştık. Ee, yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle idare edeceğiz para biriktirene kadar. O da iki yüz dolar civarında bir şeydi. Onun da parasını biriktirdikten sonra alıp koyacağız. Dükkanımızı açtık, müşterimizi bekliyoruz. Ne diyor? Genişletme satın al diyor. Üzgünüm, şu an lisans aldığım için ben genişletme satın alamayacağım. Bir süre daha yani. Nerede genişletmeler? Büyüme. üç yüz elli dolar veremem yani. üç yüz elli dolar ben o dolap alır düzerim. O yüzden bekleyecek o biraz. <clears throat> Evet ablam geliyor ilk müşterimiz. Evet ablacığım. Buyurun, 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 buyurun. Dükkanımız temiz. Çok güzel. Dükkanımızın şeklini değiştirebiliriz ama buzdolabı gelsin, ondan sonra karar verelim istiyorum. Ne demek senin için çok pahalı ya? Evet, benim için de çok pahalı. Onlara hiç bakmadım. Böyle bakalım her şeye. Aynen, şu an pahalı değil. Neye bakıyorsun abla öyle? Uzaklara dal bakıyorsun. Tamam. Kahve o da pahalı değil. Çayı zaten yeni yaptık. Tamam. Heh, aldın mı geri? Aferin sana. Bu muydu yoksa? Yok, bu da almış. Tamam. Teşekkür ederim. Ah, abla ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Yok, evet suyu bulamamış da. Git musluk suyu iç. Tövbe ya. Evet, geldi yine katmer. Baba baba gözlere bak. Hiç hiç iyi bakmıyor ha. Un aldı. Ekmek aldı. Abla unla ekmek aldın. Kahve. Abla sen iyi değilsin. Bak bak. Bak ne yapıyorum. Acaba hırsız ürün mü çalıyor? Buna bir bakmak lazım. Borley süt. Aferin. Teşekkürler abicim. Bak erkeklere. Hiç bulamadım bulamadım diyorlar mı? Aha. Sen pembe kimliğin olabilir ab abicim ha. Evet, çay. Ay bir şeyden al abla sana serbest ya. Şöyle ben de bir ürün alayım. Su su şeker alayım. Bitmek üzere. Hatta şimdi bitirirler onu. Evet, susu bitmek üzere. Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Bunlar ne yapıyor böyle elleriyle?
bir dolar. Çok güzel. Şu temizlik yapacağım. Büyük ihtimalle cam sil araba için. Ya da raf silmek için mi? Yok. Olsa gösterirdi bize. Çok güzel. on beş buçuk. Teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok abicim. Yapacak bir şey yok. Şu an idare edeceksiniz. İdare edeceksiniz. Herkesin de süt şişesi gelmiş. yüz yirmi yedi dolar. O ürünleri aslında alsak da nereye, ne yapacağız yani, alıp kutuyu açıp satamıyoruz ki. Hoş geldin abicim. Evet, ekmek. Üç buçuk dolar. Teşekkürler, teşekkürler. Biraz artın ya, biraz hızlanın ya. Nerede bunlar ya? Bilgisayar kullanarak bir genişletme satın. Ben de elime balyoz alıp buradan girişmeyi düşünüyorum. Daha. Yo. Hı. Hoş geldin abicim. Gel ablacığım gel. Hı. Bir tane panzati ile ekmek alsak mı? Bir tane panzati alayım ben. Az daha duralım. iki dolar. Teşekkürler. Hoş geldin ablacığım. Yağ ile yağ panzati sosu. Nerede? Panzati. Ya hepsinden birer tane alalım. Zaten doksan dolar yapıyor. Her türlü satarız. Dükkan kirlenmiş yine. Biliyorum, biliyorum olmadığını biliyorum. Böyle bir fullleyelim. Güzel. Bunlar hep sermaye, sermaye. Hı, güzel. Şunu da hemen halledelim. Fazla kaldı. Yerdeki onları aldırış etmeyin. Onlar orada yok varsayın. Geleceğim kasaya, duydum. Aa, çokopirik çok kaldı elimizde. Neyse. Olsun. Çokopirik her zaman gider. Burada atıp geliyorum. Evet. Tekrardan hoş geldiniz. Hatta senin yüzünden benim puanım düşüyor. Sen bir farkında mısın? Bak bak. Hı, sağ ol abim ya. Aa, teşekkürler abicim. Peynir bulamamış. Allah Allah. Peynirsiz şimdi. Peynir olmazsa sen sabahları kahvaltı yapamıyorsun değil mi? Hemen ışıkları açalım. Aha. Geldi şimdi istediğim. Aynen öyle. Rahatlatıcı kapı. Yok, kapı yok. Sadece bırak.
Hı, baka girdi ya. Evet. Evet. Teşekkürler. Hoş geldiniz ve güle güle. Abla ne yapabilirim? Para yok, para. Para yok. Bağış yap alayım. Hı, abim hoş geldin. Beş buçuk. Hı, sağ ol abicim. Şikayet adama şikayetçi değil. Bak. Ben şimdi bu abla kesin bir şeyden şikayet edecek. elli sentini alır bak şikayet. Ah sağ ol abla. Hı, bir ablamız daha geldi. Hemen ablacığım iki saniye bekleteceğim. Şu yeri bir sileyim. Evet, dikkat kaymayın. Hı, temiz mi? Temiz. Aa, orada, orayı da gösteriyor. Kapıyı gösteriyor mu? Yok, kapıyı göstermiyor. Güzel. Oo, abla. Yine bekleriz seni ya. yirmi dolar kazandım abladan. Ab- Abi sen benim buzluğa mı ihtiyacım vardı? Kahvemiz bitmiş. Tüh. O abi kaç tane alacaktı acaba? Şimdi şu şeyi sipariş verelim. Buzdolabı. Nerede buzdolabı? Hı, tamam. Yanına da ürünlerden ekleyelim bari. Ne yapalım? Paramız yettiğince. Bunu alamayız. Bunu şunu alabiliriz belki. Aynen iki yüz on dört. Tamam. Günü bitiriyorum. Hemen birlikteyiz. on üç ürün bulamamışsa ne yapalım? Gerçekten ne yapabilirim bu konu hakkında? Elimden geleni yapıyorum. Hı, çok güzel. Şöyle şunu da buraya koyalım. Gözümüzün önünde olsun. Süt aldık. Heh, gene süt alalım. İki defa yeter. Hemen onun fiyatını gireceğim. Bilgisayardan girelim. Diğerlerini de kontrol etmiş oluruz. Yani şu zamanlar tek tek şey yapabiliriz, kontrol ederiz de şunu kullanmak istiyorum. Hoşuma gitti çünkü sistem. Güzel. Her şeyin fiyatı. Ah, üç dolar. Güzel. iki dolar kar edeceğiz. Aa, suymuş o, pardon. Ha, bunları da düzenleyelim o zaman. Düzenlemişiz. Yumurta dört. Bu ne? Süt. Uf, iki buçuk. Güzel. Tertemiz olduk. Tamam. Bankaya bir bakayım. Hmm, kredi mi alsak acaba? yedi yüz elli dolar. Aha. Paramız olunca da toplu öderiz. Ya da yüz elli. Tamam böyle alalım. beş gün değil de on günlük çekelim. E, tamam. Hiçbir şey değil. Şimdi o zaman gidiyoruz.
Su alıyoruz. Peynir alıyoruz. Kahve bitti, onu alıyoruz. Başka kahve iki paket alalım. Çay alalım. Başka başka bir şeye gerek yok. Bir tane de süt sipariş vereceğim. Süt sipariş vermeyeceğim. Sütü iptal et. Hı, güzel. Hemen onları dizelim. Hayırlı olsun, banka işine girdik. <clears throat> Neyse. Her şey dükkanımızın bekası için. Güzel. Kahveleri sekizli yapmışlar ya. Ondan çabuk bitiyor. Güzel ama on tane satsak yüz lira. Çok iyi para. Yumurta. Birer tane dizeceğim. Tamam, bu küçükmüş. Büyük ihtimalle su şişesi şey ne olur. Ne bu? Peynir. Tamam, su eksik olsun, süt fazla olsun. Ne yapalım? Ya peynir en alta diz. Hmm, tam dokuz tane sığdı zaten. Dükkanımızı açabiliriz. Evet, yeni ürünlerimiz geldi. Buyurun. Bunları fullleyeyim ben de. Bu full. Bunumuz full mü? Bunumuzu da fullledik. Depomuz olduğunda böyle sorunumuz olmayacak. Tamam, her üründen var. Güzel. Bir makarna sipariş edelim sadece. Bir de dükkanımızı genişleteceğiz. Onu unutmayalım. Şöyle. Genişletelim bakalım. Nerede o? Toptancıya girdim yine. Yönetim. Evet, aldım. Nereye büyüdü? Heh, arkaya doğru büyüdü. Alın abi. Yarın düzenleriz. Şöyle yapayım. Heh. Ben bunu alsam sen yine alırsın değil mi? Şöyle hemen kabaca şey yapalım. on üç buçuk. Hoş geldin ablacığım. on beş dolar. Teşekkürler. Yine bekleriz. Bir işe alım. Ne diyor? Tamam, tamam. Acelemiz yok, acelemiz yok. Ha, şeyi alacağım bak. Tamam. Ödemelere gelmedik. Fatura var mı? Abo. Faturaları öde. Nerede o toptancıda mı? Aletler ha. Sopamızı da alalım ya. Hı. Güzel. on dokuz dolar. Güzel. Para kazanmaya başladık. Ve paramız bitmiş. Her şeyi harcamışız. <clears throat> seksen yedi dolar falan ödememiz var. Onun haricinde hiçbir problemimiz yok. elli, doksan, seksen, doksan üç buçuk. Teşekkür ederiz abi. Yine bekleriz. Çöpleri toplayalım. Etraf kokmasın. Hı. Şimdi Choco Pudding iki tane. Böyle boş kaldıkça fulliye fulliye takılacağız. A, P diyor. Ne diyor? Uhu. Hayır ya. Tüh. Gitti. Stoğumuz olmadığı için gitti. E, çok iyiymiş bu. Çok iyiymiş ya. Bu da yeni gelmiş sanırım. Ama onu bizim düzenleyebilmemiz lazım yani. Bekletebilmemiz lazım. Hemen stok halledelim diyebilmemiz lazım. <clears throat> Tüh. Üzüldüm bak şimdi. Mis gibi satacaktık. Neyse, nasip değilmiş. sekiz dolar. Bizim bugün çok para kazanmamız lazım. Hadi. Aha. Büyük yazmaya başladı süpermarket. İsmini değiştirebiliyor muyuz bunun? Şimdi bakacağım. Hı, yüz elli dolar. Evet evet. Evet. yüz elli dolar. Haklısın. Market ismi birazcık kalacak. Reklamcıyla anlaşamadık. Öyle düşün. Reklamcıya söylüyor. Aa, bugün yarın sallıyor bizi. Ne yapalım? Evet buyurun. Hı. Abim ablam hoş geldiniz. Hemen kasaya geçiyorum. Kampanya yapmıştık ilk iki günü de kaçırdınız, üzgünüm. Evet, dört buçuk. <clears throat> Evet, otuz iki dolar. Evet, kırk iki dolar para üstü. Teşekkür ederim abicim. Güzel, yüz otuz dörtleri gördük. Eksik bir şeyimiz var mı? Şu anlık bir daha peynir almazlarsa idare eder gibi. <laughs> Yani şu sütü almamak üzerine yorumluyoruz. Şimdi peynir istemeyin abicim. Şu ürünler olanları alın. Olanları alın. Geldin ablam. Hemen seni yolcu ediyorum. Yine bekleriz. Olur abi. Ah, bu da alıyor. Güzel. Oradan kahve çay da al abi. Şekeri de aldın zaten. <clears throat> Oh. Allah bin bereket versin.
Güzel, yüz seksen dördü gördük daha akşam olmadan. O zaman peynir, yumurta alalım. Nerede? Peynir ve yumurta. Hemen sipariş geçelim. Çok geç olmadan. Peyniri şöyle şuraya koyacağım. Yumurtaları dizeyim. Bozuluyor mu acaba? Onu merak ediyorum. Hoş geldiniz abi. Şöyle iki buçuk dolar para üstün. Işığı yakalım. Şunu çöpe atalım. Hı. Kendimizi her daim temiz tutalım, değil mi? Bu ne? Niye bu? Marketine isim ver. Bekleyecek abicim. Veremem şu an, iki yüz elli dolar. Teşekkür ederim ablam. Tam para üstü verdiğin için, para verdiğin için. Bazıları var. Bir dolara mal alıyor. Dur abla gitme. Bir şey anlatıyor. Bir dolara mal alıyor. yüz dolar veriyor. doksan dokuz dolar para üstü. Olmuyor. Ha abi abla hoş geldin. Oho. Toptan alışveriş sanırım ablacığım. Üç buçuk dolar para üstün. Buyurun. Teşekkürler. Yine bekleriz. İki olması kurtarıyor şu anlık biz. Depo görevlileri olursa sen yeme o zaman. Çok pahalıymış. Yeme o zaman. Nereye çok pahalı ya? Piyasada kaç para? Ama piyasada kırk kuruş şeye satıyorum ya. Yeme o zaman. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, buraya kadar da izlediyseniz lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumda bırakabilirsiniz. Bunu bir seri haline getirelim mi? Siz karar vereceksiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Evet. Teşekkürler ablacığım. Yine bekleriz, yine bekleriz. Sanki sen bize geliyorsun. Hoş geldin, hoş geldin. Ben alışverişini yap, ben de şöyle toparlayayım. Akşam oldu malum, eve gideceğiz. Şöyle bakalım. Güzel peynir de güzel satılıyor. Yumurta. Yumurta da güzel satılmış. Bunu da atalım. Başka su satılmış mı? Çok satılmamış. Dört tane satılmış. Panzati zaten. Ya bir makarna her şey zaten. Hoş geldin ablam. Hemen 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 acele ediyorum. on dolar. Bereket versin. Yine bekleriz. Yakışıklı hanım hoş geldin. Evet. Hemen on bir dolar. Teşekkürler.
Evet, bereket versin abim. Oh, üç yüz otuz üç dolar. Çok güzel. Şimdi bittiğine göre dükkanı kapatıyorum. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. Bugün ne yapmışız? yirmi iki dolar, yirmi iki müşteriye bakmışız. Toplam yüz yedi dolar da kar etmişiz. Ama kredi çektik. O yüzden birazcık borçtayız, dardayız. Yeni güne başlıyorum. Burada videomun sonuna geliyorum. Hatta şu fiyat yükseltmeleri de birlikte yapalım. Ne olmuş bu? beş kırk çok güzel. Şöyle beş buçuk dolar akar. Mükemmel. Başka? Bu ne olmuş? Oo, yedi buçuk dolar. Güzel. Başka bu? Biz zaten dörtmüş. Dört buçuk. Hadi. Güzel. Güzel. Güzel oldu bunlar. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.